Thank you very much. Thank you. Okay. Then I think we can, then we can take one, one picture together all.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz NATO zirvesine katılmıştı. Bugün orada temaslarını gerçekleştiriyordu ve işte dörtlü zirvenin ardından mutabakat imzalanacak şimdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da orada olduğunu görüyoruz. İmzalandı bu arada. İsveç ve Finlandiya liderleriyle bir araya geldi. Ayrıca NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le de orada bir araya geldi ve bu dörtlü zirve gerçekleşti. Bu zirvenin ardından da mutabakatın imzalandığı bilgisini arkadaşlarım bana verdi. Görüntüler ekranlarınıza canlı olarak gelmekte şu anda. Evet, herhangi bir açıklama yapılacak mı diye bekliyorduk ancak yapılmayacağını şu anda anlıyoruz. Liderler görüşmenin ardından, dörtlü zirvenin ardından mutabakatı imzaladılar ve şu anda da ayrılıyorlar. Görüşmenin yaklaşık olarak üç saat sürdüğünü de belirtmek istiyorum. İsveç Başbakanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı ve NATO Genel Sekreteri ile
Washington'da bin dokuz yüz kırk dokuzda Sovyetler Birliği'ne karşı kolektif savunma teşkilatı olarak kuruldu Kuzey Atlantik İttifakı NATO. Birleşik Devletler
But let's remember that NATO is also uh, an alliance of members who share common values and and when it is appropriate, as in Afghanistan, there were NATO missions, even though that was not in that immediate area.
Şunu hatırlayalım ki NATO ortak değerleri paylaşan, savunma yeteneklerini bir araya toplayan ve yeri geldiğinde kendi bölgesinde olmasa da Afganistan'da teröre karşı müdahale örneğindeki gibi bir ittifak.
I think things done to ensure, for instance, the freedom of navigation interest all NATO uh, members, so that you see some NATO military commitments, or at least some of the members of NATO supplying uh, naval or maritime forces to help protect uh, lines of navigation.
Yine kendi bölgesi dışında bazı NATO misyonları var. Örneğin denizde seyrüsefer özgürlüğü gibi tüm NATO üyelerini ilgilendiren konularda büyük bir diplomatik rol ol- olacak.
I think there'll be a big diplomatic role.
You know, this invasion is a game changer. I think the strategic concept will be to counter the primary threat in Europe, which is, uh, you know, aggression by the Russian Federation.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali oyunu değiştirdi. NATO Avrupa'daki birincil tehdide, yani Rusya'nın saldırganlığına karşı koymak için adımlar atacak. Genişleme süreci, müttefiklerin pratikte savunma harcamalarına daha fazla para ayırma taahhüdü bunlar arasında.
There will be an effort to fast track Swedish and Finnish membership to devote more money to spending, uh, to defense spending. And
NATO'nun genişleme süreci Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle hızlandı. Soğuk Savaş ve sonrasında ulusal güvenliğini tarafsız kalarak sağlamaya çalışan İsveç ve Finlandiya'da çareyi NATO şemsiyesi altına sığınmakta buldu. Ancak bir ülkenin NATO üyesi olabilmesi için ittifakın bütün üyelerinin onayı gerekiyor. İttifakın en büyük ikinci ordusuna sahip Türkiye ise bu iki ülkeden terör örgütü P K K ve Y P G'ye desteğe son vermeleri başta olmak üzere bazı şartları yerine getirmelerini istiyor.
This is the North Atlantic Treaty Organization, and the articles uh, and the principles under which uh, NATO was founded show that we are committed to one another's security.
NATO ortakları ve üyelerinin güvenliğini taahhüt eden bir ittifak. Bu sadece Rusya'ya karşı değil, her tehdide karşı geçerli.
To pretend that P K K and P K K-aligned uh, forces and organizations are not a threat to Turkey is simply not realistic.
Dolayısıyla P K K ve bağlantılı örgütlerin Türkiye'ye tehdit oluşturmadığını söylemek gerçekçi değil.
Turkey's question about uh, Swedish and Finnish capabilities, there's no replacing Turkey.
Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya ile ilgili kuşkuları coğrafya ve yetenekleri açısından baktığınızda Türkiye'nin yerini hiçbir şey tutamaz.
Uh, Turkey is a country that not only the second largest military in NATO after the United States, but Turkey also has proven operational capabilities, and it's shown.
Türkiye aynı zamanda kanıtlanmış operasyonel yeteneklere de sahip bir
İttifak Çin'in artan etkisinin farkında. Bu, müttefiklerle birlikte ele almamız gereken zorluklar doğurabilir denildi. Çin'in NATO'nun zirve metnine girmesi yeni soğuk savaş söylemini ortaya çıkardı.
Um, there's no question that, you know, long term, uh, particularly in the economic context, that, uh, America, you know, many in the U S perceive China as a far greater threat.
Hiç şüphe yok ki uzun vadede özellikle ekonomik mücadele açısından birçoğumuz Çin'i çok daha büyük bir tehdit olarak algılıyoruz. Askeri açıdansa Çin, tüm Güney Çin denizini kontrol etme iddiası dışında agresif değil.
On the other hand, you know, other than its assertion of control of the South China Sea, it has not been particularly aggressive.
Yalnız Tayvan'da çok fazla kılıç sallanıyor.
It has been, there's been a lot of saber rattling over Taiwan.
I think that how we respond now as NATO and as allies to Russian aggression will inform both what we can do as a coalition and as an alliance in the Pacific, uh, but also how China's gonna behave.
NATO olarak Rus saldırganlığına vereceğimiz tepki Pasifik'te neler yapabileceğimizi belirleyecek. Rusya'nın zaferine izin verilirse Çin'in aynısını Tayvan'da denemesine karşı caydırıcı olamayız.
Because if Russia is allowed to, to walk away with victory on its terms, then China will have very little disincentive to try something like this again in the case of Taiwan.
Putin açıkça Büyük Rusya'yı istediğini belirtti. Çin'le aynı durum olduğunu düşünüyorum.
So what Putin has made clear is that he wants big Russia, right?
Pekin Tayvan'ı Çin'in bir parçası olarak görmekle kalmıyor, istedikleri siyasi çözümü elde etmek için zorla geri alınması gerektiğini düşünüyor.
And he wanted to take parts of the Ukraine because he fundamentally doubts the legitimacy of the Ukrainian nation and sovereignty. And I think it's the same case, unfortunately, with China. They fundamentally doubt the sovereignty and the national identity of Taiwan.
Concept must deliver a response to how we relate to Russia in the future.
NATO'nun bir sonraki stratejik konsepti Rusya ile gelecekte nasıl ilgileneceğimize dair cevaplar içerecek ve ilk defa Çin'in artan nüfuzu ve zorlayıcı politikalarının güvenliğimizi nasıl etkilediğini hesaba katmak olacak.
And for the first time, it must also take account of how China's growing influence and coercive policies affect our security.
Kuzey Atlantik İttifakı NATO değişen dünya düzenine ayak uydurmaya çalışıyor. İttifak geleceğini yeniden şekillendiriyor. Yeni soğuk savaş söylemleri artarken küresel güç mücadelesinin Atlantik'le sınırlı kalmayıp Pasifik bölgesine yayılacağı yıllara giriliyor.